Değerli öğrencilerim, selamlar. Merhaba. Evet, bisiklet sürüyoruz bugün, bisiklet. Evet, her zaman da her günde böyle sabah kalkıp kahveyle olmuyor. Bazen de sporla, yürüyüşle falan uyanmamız gerekiyor. Spor elimizden geldiğince yapmaya çalışalım arkadaşlar. Günlük böyle yarım saat yürüyüşler falan iyi gelecektir. Yani böyle e, kafayı dinlendirirsiniz. Kulaklığınızı takarsınız, müzik dinlersiniz. Çok güzel olur. Uh, düşmeyelim şöyle. Eymir'de şöyle bir tur attıracağım size. Evet, ne yapacaksın bugün? Yaz bakayım yorumlara. Ne çalışacaksın? Programında ne var? Dün tek tek okudum. Çok güzel programlar yapanlar var. Vallahi o programları yaptıysanız, o programları yaptırabildiysek size ne mutlu bizlere. Sizler de doğru yolda ilerliyorsunuz demektir. Oh, kolum da ağrıdı. Şöyle birazdan yine konuşayım. Birazcık Eymir'i gezdireyim size şöyle hızlandırıp. Ondan sonra veda edelim. Evet, şimdi kısa bir mola verdik. Çok keyifli bir yer burası. Aslında ODTÜ'nün, ODTÜ'nün kullanım alanında. ODTÜ'nün kano takımları falan var burada. Kayıkhanesi var, güzel kafeler var. İnşallah sizler de burada Ankara'da Hacettepe'ler olur, ODTÜ'ler olur. Böyle güzel güzel üniversiteleri kazanırsınız. Güzel güzel bölümleri kazanırsınız. Gelirsiniz buraları gezersiniz. Öyle Ankara'nın nefes alınabilecek güzel noktalarından bir tanesi. Biz çok seviyoruz, yakınız da buraya. Sık sık gelmeye çalışıyoruz. Gerçi ben çok gelemiyorum ama hanım böyle bazen sürükleyip götürüyor. Ama geldiğim zaman da gerçekten gidesim gelmiyor. Keyifli bir yer. Hadi bakalım sizler de bugün çok güzel çalışın. Çok da vaktinizi almayayım. Evet, bir tur daha attırayım size Eymir'de. Şöyle güzelliklerini görün. Burada horozlar, ördekler, mördekler böyle küçük küçük. Ne, ne cins olduklarını bilmiyorum ama böyle karabatak mı ne onlar? Böyle bir şeyler var. Evet, güzel çalışın, tamam mı? Bırakmayın. Son on sekiz günümüz kaldı. Artık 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 emeklerimizin karşılığını alma zamanı. Hayalinin peşinden koşmaya her zaman devam edeceğiz. Güzel yaşamak için. Buraları böyle güzel bir şekilde gezebilmek için, bütün dünyayı gezebilmek için çok çalışacağız. Bay bay.